Sadece akciğerde oluşturmadığını, damarların gittiği her yerde bir hasar yaptığını öğrendik bu hastalığın hastalık tipinde. Öyle olunca o hasarların bizim önümüze ileride nasıl geleceği konusunda bir bilgimiz yok. Bizim üniversitemizde, benim çalıştığım kliniklerde, bütün yerlerde uzun süreli takibi aldık bu hastaları. Zaman içerisinde göreceğiz. Cerrahi maskede böyle bir sıkıntımız yok. Ancak N95 ya da diğer numaralı maskeyi kullanıp çok aşırı fiziksel egzersiz yaparsanız, çünkü o sıkı örümlü nefesin ya da havanın daha az geçmesi anlamında zorlayıcı olabilir. Suyun içinde de yine bu mesafeden kısa birbirleriyle sohbet ediyorlarsa, başları suyun dışında, orada bulaşma riski var ama sudan virüsü alıp hasta olma riskleri söz konusu değil.